Merhaba 8. sınıflar, 2021-2022 eğitim öğretim yılı Aralık ayı matematik sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soru, kenarların uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve her birinin alanı 180 santimetre kare olan eş dikdörtgenler kenarları boyunca çakıştırıldığında aşağıdaki iki şekil elde edilmiştir. Verilenlere göre bu dikdörtgenlerden birinin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Ben şu eş dikdörtgene bir dikdörtgen çizeceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, şunu kenara alayım. Burada 180 santimetre kare dediği için arkadaşlar, şimdi ben burayı 20 yazdığımda, kısa kenarına 9 yazdığımda burası 9 olur. Burası 9. Burası da 9 olur. 18 ikisinin toplamı 20 santimetreden küçük oluyor. Burada 9 yazdığımda buraya 9, buraya 9 yazdığımızda arkadaşlar burası 20, 27, yani bunun tamamını toplarsak 27. 27, 20 santimetreden büyük oldu. Yani şartı sağlıyor. Demek ki burası 20, burası 9. İkisini toplarsak, yani çevresini soruyordu bize. 20 ile 20'nin toplamı 40, 9 ile 9'un toplamı 18. Çevresi kaç olacaktır? 58. Doğru cevap D şıkkıdır gençler. İkinci soru, aşağıdaki her birinde yalnızca bir tür şeker bulunan kutular ve kutuların içinde şeker sayıları verilmiştir. Verilen bu 4 kutu her grupta 2 kutu olacak şekilde gruplara ayrılıyor. Önce bu grupların birindeki şekerlerin tamamı her bir poşette eşit sayıda ve tek tür şeker olacak şekilde poşetlere dolduruluyor. Sonra da diğer gruptaki şekerlerin tamamı her poşette eşit sayıda tek tür şeker olacak şekilde poşetlere dolduruluyor. Bu poşetlerin her birinde 3'ten fazla şeker bulunduğuna göre farklı türde şeker bulunan iki poşette şeker sayıları arasındaki fark en fazla kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi ben 54 ve 72'nin, yani şu ikisini düşünürsek sevgili gençler, 54 ve 72'yi düşünürsek en büyük ortak böleni 54 ve 72'nin en büyük ortak böleni 18'dir. Yani şuraya yazayım. 54 ve 72'nin EBOB'u 18'dir. Yani her bir poşette 72 18'e bölünür. 54 18'e bölünür arkadaşlar. Yani burada 4 tane, burada da 3 tane poşet gerekiyor. İkişerli grup dediği için ben şu ikisini de 1 olarak düşünürsem, burada da ise 45 ve 60 3'ten fazla olacaktı her bir poşette. O zaman bu ikisinin nedir? 5'e bölünür arkadaşlar. Yani burada 5 ortak bölenleri 5 olarak alırım. Demek ki burada yani bir gruptaki 18 adet şeker oluyor her bir poşette. Diğerinde ise her birinde 5'er adet bulunuyor. Arasındaki farkı bulduğumuzda 13 olur. Doğru cevap C şıkkıdır gençler.
Üçüncü soru bilgi verilmiş bize. Adem amcanın 72 dekametre kare ve 98 dekametre kare büyüklüğünde kare şeklindeki iki bahçesi vardır. Birer köşeleri ortak olan bu bahçeler ve bu bahçelerin köşelerinde bulunan kare biçimindeki iki sulama havuzu aşağıdaki şekilde modellenmiştir. Bu havuzların ikişer kenarları bahçenin ikişer kenarlarıyla çakışık ve her birinin yüzey alanı 8 dekametre karedir. A köşesinde bulunan bu su kaynağından bu havuzlara su aktarmak amacıyla bahçenin sınırları çizgiler boyunca su kanalı açılacaktır diyor. Bu kanalın toplam uzunluğu en az kaç dekametredir diyor arkadaşlar. Şimdi şurası 8 olduğu için havuzu şu şekilde yazacak olursak havuz arkadaşlar. Burası havuz, yani 8 dekametre kare olduğundan dolayı. Burası 2 kök 2, burası 2 kök 2 olur. 2 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarparsak burası 8 olur. Demek ki şu uzunluk nedir arkadaşlar? 2 kök 2. Daha sonra ise 72 dekametre kare. Yani ben buraya A dersem arkadaşlar. Burası A. A kare eşittir 72 ise, yani bu karekökünü aldığımızda, her iki tarafında karekökünü aldığımızda, yani şu biraz büyük oldu tabii ki, hepsini sildim. Evet. Küçük silgiyi alalım. A kare eşittir 72. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda bu A olarak kök dışına çıkar. Bu da 36 çarpı 2'dir. Yani 6 kök 2 olur. Demek ki şu uzunluk neymiş arkadaşlar? 6 kök 2. Burası da 98 olduğu için burası B dersek, her bir kenar uzunluğuna B dersek B kare eşittir 98. Karekökünü aldığımızda kenar uzunluğu ne olacaktır? 49 çarpı 2 yani 7 kök 2 olacaktır. Demek ki bu uzunlukta kaçmış arkadaşlar? 7 kök 2. Yani şurası da 7 kök 2. Sulama, yani bu kanalın toplam uzunluğu en az kaç dekametredir diyordu. Evet, buraya kanal çekilecek. Yani şurada kırmızıyla göstereyim. Bu kanal ortak oldu. Burası ortak oldu. Buradan buraya çekilecek. Buradan da buraya çekilecek sevgili gençler. Şimdi 6 kök 2, biz 6 kök 2'den 6 kök 2'den 2 kök 2'yi çıkartırsak 4 kök 2 olur. Yani şurası, şu uzunluk 4 kök 2. 7 kök 2'den ise 2 kök 2'yi çıkartırız. Burası da 5 kök 2'dir arkadaşlar. Şu uzunlukta nedir? 5 kök 2. 6 kök 2 6 kök 2 artı 4 kök 2, yani buraya çekildi. Daha sonra 5 kök 2 ekleyeceğiz. 5 kök 2 toplarsak kaç olacaktır? 15 kök 2. Doğru cevap C şıkkıdır gençler.
Dördüncü soru, Çağla her birinin kütlesi 2 gram olan mavi boncuklar ve her birinin kütlesi 4 gram olan sarı boncuklar ile 100 metresinin kütlesi 200 gram olan ipi kullanarak toplam kütlesi 81 gram olan kolye yapmıştır diyor. Kolyede kullanılan mavi boncukların toplam kütlesi gram cinsinden 2'nin pozitif tam sayı kuvvetine, sarı boncukların toplam kütlesi ise gram cinsinden 4'ün pozitif tam sayı kuvvetine eşittir. Bu kolyedeki ipin uzunluğu 0,5 metre olduğuna göre en az kaç tane boncuk kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler, burada öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. 100 metresi 200 gramdı arkadaşlar. 100 metresi 200 gram. O zaman 0,5 metresi x gramdır. Buradan orantılı yaptığımızda x çarpı 100 eşittir 200 çarpı 0,5. Bu sıfır ne? Bir tane sıfır nedir? Virgülü buraya kaydıracaktır. Burası 20 ile 5 çarparız. 100 olur arkadaşlar. X çarpı 100. Her tarafı 100'e böldüğümüzde, burası da 100'e böldüğümüzde x eşittir kaç olacaktır? 1. Demek ki 1 grama karşılık geliyor. 81'den şuradan 81'den 1 gramı çıkartırsam, yani ipini çıkartırsam nedir? 80. Bunlar da boncukların ağırlıkları olacaktır arkadaşlar. Bize en az kaç tane boncuk kullanılmıştır dediği için 4 gram olan, yani 4'ün 4. kuvvetini aldığımda burası 60, pardon 4'ün 3. kuvvetini aldığımda burası 64 olur. Burası 64 olur. Yani burası 64 oldu. 80 gram oluşturmak için diğer de 2'nin kaçıncı kuvveti olacak? 4. kuvveti olacak. Burası da 16 olur. Toplarsak bu ikisini 80 gram yapıyor. Evet, 80 gram yapıyor. Tabii ki 80'i şu şekilde düzenli yazayım. 80 gram yapıyor arkadaşlar. En az kaç tane boncuk kullanılmıştır diye soruyor bize. Şimdi biz 64'ü 4'e böldüğümüzde arkadaşlar 16 tane boncuk kullanılır. 16'yı 2'ye böldüğümüzde sevgili gençler 8 tane. Toplarsak bu 16 ile 8'i toplarız. 24 tane kullanılmış olur. Doğru cevap hangisidir? Bursa'dır gençler. Beşinci soru yine bilgi verilmiş. Aşağıda ABC çubukları A çubuğunun uzunluğu verilmiştir diyor. ABC çubukları ile A çubuğunun uzunluğu verilmiştir. Yani 6 kök 2 santimetre verilmiş. B çubuğun uzunluğu C çubuğun uzunluğunun kök 2 katı kadarmış. A çubuğun uzunluğu B çubuğun uzunluğunun kök 2 katı kadardır. Yani burası 6 ise kök 2 katı bu oluyor arkadaşlar. B çubuğun uzunluğu C çubuğun uzunluğunun kök 2 katı kadarmış. Yani buraya biz C çubuğunun uzunluğu dediği için C çarpı kök 2, evet o da 6'ya eşitmiş. Yani C çarpı kök 2 eşittir 6. Her iki tarafı kök 2'ye böldüğümüzde bununla bu sadeleşti. C çubuğunun uzunluğunu bulalım. Yani eşleniğiyle çarptığımızda arkadaşlar kök 2 ile çarptığımızda 6 kök 2 bölü 2 olur. Bununla bunu sadeleştir. 3 kök 2. C'nin değer uzunluğu kaçmış? 3 kök 2. Evet, C'nin uzunluğunu bulduk arkadaşlar. 3 kök 2. Şu altındaki bilgiyi silelim artık. Bunun değerini de bulduk. Buna göre C çubuğunun kaç tane kullanılmıştır diyor bize. Pardon, soruyu devam ediyorum. Mete bu çubukların 12 tanesini uçuca ekleyerek diyor. 12 tanesini uçuca eklemiş. Şimdi burası 6 olduğundan dolayı bundan nedir? 6 çarpı 2. Bundan 2 adet ekledi. Burası da 6 kök 2. Burası da arkadaşlar 3 kök 2. 48 olması için 48 olması için burası nedir? 6 kök 2'den yani 48 kök 2 olacak. 6 kök 2'den kaç tane oluşturmam lazım? Evet. Burada ise C çubuğundan kaç tane oluşturulmuş diye soruyordu bize. Evet. Buradan kaç olması lazım? Ben 8 tane pardon 6 tane eklersek 6 ile 6'yı çarparız. 36 olur. 4 ile 3 kök 2'yi çarparsak 4 çarpı 3 kök 2 3 kök 2. Burası 36 kök 2 yaptı. Burası da nedir? 12 kök 2 yaptı. Topladığımızda 48 kök 2 yapıyor. 48 kök 2. Demek ki şu renkli kalemle göstereyim. 2 adet B'den kullandık. 6 adet nedir? A'dan kullandık. 4 adet ise nedir arkadaşlar? C'den kullandık. Yani doğru cevap hangisidir? B şıkkıdır gençler. Altıncı soru, bir unlu mamuller fırınında sadece simit, poğaça ve börek ekmek üretilmektedir. Bu fırında bir günde üretilen ürünlerin sayılarının dağılımı grafik 1'de, börek ve poğaça sayılarının çeşitlerine göre dağılımları grafik 2'de ve grafik 3'te gösterilmiştir. Bu fırında bir günde üretilen ekmek sayısının 500'den az olduğu bilindiğine göre üretilen ıspanaklı börek sayısı en fazla kaçtır diyor. Evet, burası yani ben 3 katını alırsam bunun 3 katını alırsam 480 olur. 500'den az oluyor. Yani 160 çarpı 3 katını aldığımda arkadaşlar 500'den az oluyor. Yani burası nedir? 480 oluyor sevgili gençler. O zaman ben bunun 3 katını aldım. Bunun da 3 katını alacağım. Arkadaşlar 120 olur burası. Bunun 3 katını alacağım 160 olur. Bunun burası kaç derecedir? 280, 100 derece burası. Burası da 200 olur arkadaşlar.
Şimdi 40 derece 40 derece 120 poğaça ise, yani 120 börek ise arkadaşlar, 120 börek ise derece değil burası. Şunu yanlış ifade ettim. 120 evet börek ise 270 derece 270 derece neyi soruyor bize arkadaşlar? Burası 120 360'a tabii ki geliyor. Pardon. 360'a yani 120 adet 360 oluyor. 360. Evet, 270 kaçtır? Buradan bulacağız. X çarpı, yani şu şekilde yazdığımızda x çarpı 360 eşittir 270 çarpı 120. Her iki tarafı 360'a böldüğümüzde bununla bu sadeleşir. 360'a böldüğümüzde bununla bu sadeleşir. Burası 3 olur. X eşittir 90 olur arkadaşlar. 90'dan az olana bakacağız. Bize en fazla dediği için en fazla nedir? 90'dan az olan 81'dir sevgili gençler. Doğru cevap C şıkkıdır. Yedinci soru yine bilgi verilmiş. Aşağıdaki birer adet turuncu, mor ve mavi kart ile bu kartlar üzerinde yazan rakamlar gösterilmiştir diyor. Elif her birinden yeterli sayıda bulunan bu kartlardan seçerek üzerinde yazan tüm rakamları çarptığında elde ettiği sayı 30'un bir pozitif tam sayı kuvvetinin şeklinde yazılabilmektedir. Buna göre Elif'in seçtiği kart sayısı en az kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi biz buradan yani turuncu kartı seçtiğimizde 2'nin karesi oluyor ve 3'ün birinci kuvveti oluyor. Birer adet bunu seçtim, birer adet bunu, birer adet bunu seçtim arkadaşlar. Yani 3'ün birinci kuvveti çarpı 5'in birinci kuvveti çarpı 5'in karesi oldu şu anda. Bunu düzenleyecek olursak 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in üçüncü kuvveti oluyor. Birer adet olduğunda. Demek ki bundan bir adet daha aldığımda arkadaşlar, bundan bir adet daha aldığımda 2'nin ne oldu? 2'nin ikinci kuvveti gelir. 3'ün birinci kuvveti gelir. Bundan da bir adet aldığımda, 3'ün birinci kuvveti gelecek ve 5'in birinci kuvveti gelecek. Hepsini topladığımda, yani şunların üstleri aynı olduğuna dolayı şu kısmı topladığımda 2'nin dördüncü kuvveti, 3'ün dördüncü kuvveti ve 5'in nedir arkadaşlar? Dördüncü kuvveti oldu. Demek ki 2 adet bundan seçtim, 2 adet bundan seçtim, 1 adet de bundan seçtim arkadaşlar. Biz bunları topladığımızda en az kaç kart seçmiş olduk? Evet. Yani bu da ne demektir arkadaşlar? 30'un dördüncü kuvveti demektir. Açılımı arkadaşlar. Doğru cevap nedir? B şıkkıdır gençler.
8. soru, Mustafa'nın kitaplığında bulunan kitapların sayılarının türlerine göre dağılımı daire grafiğinde, okuduğu kitap türlerinin sayıları ise sütun grafiğinde gösterilmiştir. Mustafa'nın kitaplığındaki okumadığı kitap sayısı 60'tır diyor arkadaşlar. Buna göre Mustafa'nın kitaplığındaki okumadığı kitapların türlerine göre dağılımı daire grafiğiyle gösterildiğinde hikaye kitabını gösteren daire dilimine ait merkez açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Burası yani şunları topladığımızda hikaye kitabının derecesini buluruz. Evet, 48 artı 72 artı 96, bunu topladığımızda burası kaç olacaktır? 16, 4 ile 7'yi toplarız 11, 20, 216, 360'tan çıkarttığımızda arkadaşlar 360'tan 216'yı çıkarttığımızda burası 4 olur. 5'ten 1'i çıkartırız 4, 144 derece. Yani burası 144 dereceymiş sevgili gençler. Bize toplam kaç kitap var ona bakacağız. Burada 50 adet var. 50 adet, 40 adet var, 20 adet var ve 10 adet var. Bunları topladığımızda 90, 100, 120. 60 tane de okumadığı kısım vardır. 120 artı 60, 180 tane kitap vardır. Yani 360 derece 180 kitaba karşılık geliyor. Hemen hemen yarısı demektir arkadaşlar. Demek ki burada 24 adet kitap var. Burada yarısı olduğu için 36 adet kitap var. Burada 48 adet kitap var. Burada 72 adet kitap vardır. Bunun 50'sini okudu. Yani ben şu şekilde hikayenin 50'sini okudu. Biz 50'yi çıkarttığımızda burası kaç olacaktır? 22 adet okumadığı kitap var arkadaşlar. Şurada farklı renkle göstereyim. Evet. Romanın 40 tanesini okudu. Burada kaç tane kalmış? 8 tane okumadığı kitap var. Akademik 20 tanesini okumuş. 20'yi çıkartırsak burada 16 tane kitap kalır okumadığı. Burada ise arkadaşlar onu çıkartırsak 14 tane kitap kalır. Şimdi bunların toplamı 60'tı. Bize yani verilmiş kaç derece karşılık gelir diye soruyordu. 60 adet kitap 360 derece ise 360 derece ise hikaye kitabının okumadığı kısmını soruyordu bize arkadaşlar. 22 adet kaç dereceye karşılık gelir? Evet, bununla bunu çarptığımızda x çarpı 60 eşittir 360 çarpı 22. Her iki tarafı 60'a böldüğümüzde, bununla bu sadeleşir. Bununla bunu sadeleştirirsek 6, 6 ile 22'yi çarparız. 6 ile 2'nin çarpımı 12. 6 ile 2'nin çarpımı 12, bir de 132. Evet. Kaç dereceye karşılık geliyormuş? Hikaye Kitabının gösteren daire diliminin ait merkez açı 132 derece. Doğru cevap D şıkkıdır gençler. 9. soru yine bilgi verilmiş. Bir uçlu kalem 10 cm uzunluğundaki ucunun 3 cm'lik kısmı dışarıdayken şekildeki gibi olmaktadır diyor. Bu uçlu kalemin arkasına her basıldığında kök 2 cm kısmı dışarı çıkmaktadır. Bu kalem şekilde konumdayken kalemin arkasına 3 defa basılıyor. O zaman ne olacak? 3 kök 2 dışarıya çıkacaktır. Buna göre son durumda ucun kalemin içinde kalan kısmının santimetre cinsinden uzunluğu hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır diyor arkadaşlar. Sevgili gençler burası 3, yani bu çıkan kısım arkadaşlar. Bunu biz kök içerisine aldığımızda 3'ün karesi 9, 9 çarpı 2, 18 olur. 18 artı 3. Yani bunun yaklaşık değeri nedir? 4 ile 5 arasındadır. 4 ile 3'ü toplarız 7, 5 ile 3'ü toplarız 8. 10 santimetreydi uzunluğu içinde, yani kalem ucunu 10 santimetreydi. 10'dan 8'i çıkarttığımızda 2, 10'dan 7'yi çıkarttığımızda 3 olur. Yani 2 ile 3 arasında olacak. Doğru cevap B şıkkıdır gençler. 10. soru, bir fabrikada sarı, mavi, turuncu ve gri renkli çoraplar üretilmektedir. Üretilen çorapların aynı renk 2 adet çorap birleştirerek bir çift çorap elde edilmektedir. Daha sonra bu çoraplar 4 çiftten oluşan paketler halinde getirilerek satılmaktadır diyor. Evet. Bu paketlerde ya her bir renkten birer çorap ya da tek renkten 4 çorap bulunmaktadır. Aşağıdaki daire grafiğinde bu fabrikada bir günde üretilen 7200 adet çorabın renklerine göre dağılımı, tabloda ise çorapların paket türlerine göre satış fiyatları verilmiştir. Buna göre bu fabrikada bir günde üretilen çoraplarından elde edilen gelir en fazla kaç Türk lirasıdır diyor. Şimdi burada çift çorap üretildiği için yani biz ikiye böldüğümüzde bunu nedir? 360 adet üretilecektir arkadaşlar. 360 adet çift çorap olur. Çift çorap olur. Burası yani 360 adet. Daire grafiğinde gösterdiğimizde burası nedir? Ne olacaktır? Burada 3600 pardon. 3600 adet olacak. 3600. Yani tamamı 360 derecesi 10 kat oluyor. Yani burası 1200 olacaktır. Sevgili gençler, ona çarptığımızda burası 600 olacaktır. Burası 1500 olacaktır. Burası da kaç dereceye karşılık geliyor toplarsak? 120 ile 150'yi toplarız. 270, 60'ı ekler, 60'ı toplarsak Nedir? 330. Burası nedir arkadaşlar? 360 olması için burası 30 oluyor. Yani burası da nedir? 2 katı 60, pardon 10 katı burası 300 olacaktır. 300 olacaktır. Gri olan 300 olacaktır. Bize en fazla dediği için rengarenkten yani nedir? En az olan gri 300 adet var. 300 adet bundan yani rengarenk üreti yapılırsa dördünden her birinden 300'er adet yapılırsa 300'ü nedir? 20 ile çarpacağız. 20 ile çarptığımızda 6000 TL nedir? Gelir elde ederiz. Burada 300 adet gitti. Yani rengarenk oluşturduk. Tek renk oluşan ise buradan 300'ü çıkarttığımızda nedir? 900 adet kalır. Buradan 300'ü çıkarttığımızda 300 adet kalır. Buradan 300'ü çıkarttığımızda burada ise 1200 adet kalır. Bunlardan her birinden dörder tane koyacağız. Yani bunu dörde böldüğümüzde, burayı dörde böldüğümüzde sevgili gençler, şunu dörde böldüğümüzde bununla bunu sadeleştireceğiz. 25, 25 ile 9'u çarparız. 225 adet olur. Bunu da 4'e böldüğümüzde sadeleştirdiğimizde 25, 3 ile 25 çarparız. 75 adet çift çorap oluşur. Bunu da 4'e böldüğümüzde ise arkadaşlar nedir? 300 adet oluşuyor. Bunları topladığımızda 525, 75 daha 600 adet. 600 adet çorabı tek renk çorap nedir? Her bir kutusu paketi 16 TL idi. 16 ile çarptığımızda 6 ile 6'nın çarpımı 36. 6 ile 1'in çarpımı 96 olur. 2 sıfır ekliyoruz. 9600. Yani 6000 ile 9600'ü topladığımızda ne kadar gelir elde edeceğiz? En fazla ona bakacağız. Burası 0, 0, 6, 9 ile 5 toplamı nedir? 15. Nedir? 15.600. Yani doğru cevap nedir? A şıkkıdır gençler. Arkadaşlar günlük nitelikli 40 soru çözmeyi ihmal etmeyelim. Mutlaka ve mutlaka illerin örnek soruları veya illerin fasikül sorularını, 8. sınıf fasikül sorularını mutlaka çözelim. Kalın sağlıcakla sevgili gençler.